Oradan böyle bir elim kolum bir uçtu.
İyi akşamlar arkadaşlar. Konuşan Türkiye'de maç sonrası hemen bağlandık. Kısa bir açıklama yapacağız. Arkadaşları bekliyoruz. Gelsinler hemen. Bekliyoruz arkadaşlarımızı. Hakan abi hoş geldin. Evet. Hasan, Hasan Bey iyi akşamlar. Hasan Balta iyi akşamlar. Gökhan Karasu, ya Ahmet abi boşuna paramızı hiç ediyoruz. Bildiğin iddia maçıydı. Abi verdik işte, banko verdik, daha ne verek abi, gözünü seveyim senin. İddia maçı var mı? Demirspor'un mağlup olacağını bağıra bağıra söyledik. Güvenmiyorum dedim. Malatya'yı mutlaka birini yazın dedim. Ben bütün kuponlarıma yazdım. Hatta ben çok yani oran beni korkuttu. Onun için ben Demirspor'u yazmayacaktım bile. bir sıfır yazacaktım. Ee, Erdal Kendirci kardeşim. Yani biz e, kafadan Spor Toto uçtu. Faruk kardeşim gelmiş. Hoş geldiniz Faruk Altuğ. Söyledik abi, biz Demirspor'un yeni mağlup olacağını söyledik. Bağıra bağıra söyledik. Yani daha bu hafta çok sürprizler gelecek. Bekliyoruz inşallah. Israrla Malatya dedim, evet. Dedim herkese dedim. Ben son dakika beni cep telefonumdan arayanlar oldu. Oran değiştiği için ben dedim Malatya'yı mutlaka yazın. Mutlaka. Çünkü Demirspor'a güvenmiyorum ben. Ben Demirsporluyum. kırk yıllık Demirsporluyum. Bu maça güvenmiyorum. Bu maçta oran çok yani şeyin Malatya'nın oranı lamba gibi ortaya çıktı yani.
Canlı yayın yapıyor.
<laughs> Ya abi Rami abi söyledim. Demirspor'un mağlup olacağını söyledim. Bağıra bağıra söyledim Rami abi. Herkes biliyor yani. Herkes biliyor yani. Ömer Karadeniz e, her kolumda Malatya verdim. İyi etmişsin kardeş. Yemin billah ediyorum bak, yemin ediyorum. Yani korktuğum için Demirspor'a verdim. Yoksa ben de Demirspor hiç olmaz.
İyi etmişsin Yavuz Nevşat. İyi etmişsin kardeşim, vallahi çok iyi etmişsin. Yani Coşkun Dilik, iyi akşamlar kardeşim. Ee, şunu söyleyeyim yani Demirspor'un sahaya çıktısı gördük işte yani. Demirspor bu takımı paçavra ederdi ya. Yani doksan dakika baktın Malatya geldi. Bir gol attı, maç bitti. Çünkü oran oran bu maçın sürpriz olacağını gösteriyordu. Bu kadar şimdi böyle bu kadar kötü bir oran çıkmaz yani. İyi etmişsin kardeşim. Abi şu an bir şey söyleyeyim mi? Yani Malatya'nın birini kimse yani tamam. Yani büyük oynayan adam Malatya'nın birini yazmaz abi, ben sana söyleyeyim. Malatya'nın birini çoğu yazmaz, ben sana söyleyeyim. Malatya'nın birini yazmaz yani yazması için oraya yani önce sıfır düşünür. Demirspor'un mağlup olacağını. Kapatma demedik abi. Demirspor'la Malatya dedik. Biz sıfır vermedik hiç. İbrahim'cim sıfır vermedim ben. Bir, iki. Ya ben Demirspor'un mağlup olacağını bildiğim için ya güvensem yani şöyle. Hmm, ya, ya şimdi <laughs> David, David şimdi senin konuştuğun laf mı ya? Şimdi Türkiye'nin en sürpriz maçını vermişiz. Oradan diyorsun ki ondan sonra vır vır yapıp konuşuyorsun ya. Allah Allah. Bir dakika kardeşim ya. Allah. Seninle mi uğraşacağız ya? Hayret bir şey ya. Hayrettin abi çok teşekkür ediyorum. Ya adam çıkıyor şimdi bir de oradan yazmış. Niye öbür haftalar yapma? Her, her hafta yapıyorum ben maç sonrası canlı yayın. Yani Demirspor geldi diye mi yapıyorum zannediyorsun sen? Allah Allah. Biz önemli mi? Yani şöyle ben kork yani Demirspor beni şöyle korkutuyor. Yani Demirspor e, Avrupa'ya gitmek için mücadele ettiği için korkutuyor. Yoksa Malatya ben de banko biri olur. Direkt atarım. Yani direkt atsam ya yok abi ne Malatya süper oynadı ya İbrahim ya Allah'ını seversen Demirspor bu takım elli tane atar ya. Gökhan Karasu abi iyi diyorsun, kupona yapınca bütçe yüzünden seçim yapmak zorunda kalınca onu tek atmak zorunda kaldım ben. Ya şöyle yani şimdi güvenip tek atan çok o, şey yapar abi, yol alır. Ya yok Demirspor oynamadı abi ya, gözünü seveyim, ben maçı doksan dakika seyrettim ya. Demirspor bu takımı paçavra eder, on tane atar ya. Bakma sen ya bu maçın başka şeyler. Ama Demirspor tabii ki şaşırttı ya. Demirspor bu takımı ya bu takım düşmüş artık yani. Malatya kimi yenmiş evinde içeride Allah'ını seversen de Demirspor'u yenecek ya. Türkiye'nin en iyi takımı bir de Demirspor ha.
Ya şimdi ben de şunu söylüyorum. bir iki oynayalım dedim ben. Ee, kim yazmış? Erdoğan Işık kardeşim. Tek atan, ben şunu söylüyorum. Tek atan işin yüzde otuzunu yirmisini çözer. on beş maçta bu Demirspor'u tek attın mı? Ben sana elli tane bankoluk maç çıkardım aşağıdan. Bayern Münih var, Manchester var, Liverpool var. Aha Demirspor var. Yani onun için Maxim abi. Hoş geldin abi. Ee, yani inşallah iyi olur. Ee, iyi başladık. Ben Erdem Koç, ben beraberlik bekliyorum e, Trabzon maçında ama Fener e, yani orada hangi yani Trabzon çok zor mağlup olur ya bence. Onu yani Trabzon istemezse yani Trabzon maça asılırsa Fener'i yener. Yani Bayram kardeşim teşekkür ederim. Ee, inşallah yani bu hafta iyi bir şey tablo çıkarırız. Ee, şimdi e, Sinan Serpen kardeşim e, var. O da yeni kanal açtı. Ona da destek olun. Sinan kardeşime de destek olun. İyi bir çocuk. Ee, yani o bir de formüllü oynuyor. Ama onun biraz oynadığı formül sistemi farklı bir sistem. Onu uzun uzun anlatmak lazım. Ee, ben bugün Sinan'a dedim ki kardeş işte akşam maçları verdim. Dedim ki bana bir kupon yap. Ee, dört yüz liralık kuponu yaptı. dört yüz liralık kupon yaptı. Onu da kırk beş liraya düşüyor filtre attığı zaman. Valla oynadık. Yani biz kırk beşi attık şeye. Yani gitti varsayalım diye. Ama gelirse tabii ki güzel olur yani. Sinan Serpen. Sinan Serpen. Sinan Serpen iyi bir çocuk. Destek olun arkadaşlar. Canlı yayından ben söylüyorum. İyi bir çocuk. Ee, yayınlarını izleyin. Ya tabii abi yani Demirspor bu takım elli tane atar ya. Hiç ben bunu tartışmam bile. Ya Malatya ile Demirspor'u kıyaslamam da tartışmam da hiç uğraşmam da abi. Yani gözünü seveyim. Onun için ee... <laughs> ya bir iki yeterliydi. Sıfır olmazdı İbrahim'cim. Bak ben söyledim bak bu maç ya iki olur ya bir olur. Ama bir olma olasılığı daha yüksek diye bas bas bağırdım.
Bayram Bozdağ. İyi arkadaşımız ya. Sinan Serpen'e destek olun. Yani e, o bir de formüllü oynuyor. Formüllü oynuyor. Filtreli falan. E, e, yani iyi bir arkadaşımız. Şimdi bir şey söyleyeyim. Şey maçı da bir olabilir. Yüksek oranda söyleyeyim. Nice maçı da oran değişti. Çok güzel bir oran geldi. Nice maçı da bir olursa şaşırmam. Bak. Rize'nin oranı değişti. Ama ben Rize maçının e, çok zor geçeceğine inanıyorum. Yani e, zaten orada mağlup olmamak için e, direnecektir rakibi. Çünkü o da potaya gider yoksa. Onun için bekleyeceğiz ya. Ya Paris yani şimdi tabii işte bak bir şey söyleyeyim. Demirspor oynasa almaz mı? Kim Malatya'ya? Paris Saint-Germain oynarsa da Nice'i yenmez mi? Yener. Ama adamın üç gün sonra şey var. Şampiyonlar Ligi maçı var. Real Madrid'le oynayacak. Risk eder mi? Hoca olsan etmen. Niye on yedi puan aşmışsın? Yani Fransa Ligi'nde on beş on altı puan öndesin. Geleceksin üç gün sonra şey oynayacaksın. Real Madrid maçını oynayacaksın. O, bu maça asılır mı? Mağlup olsa ne olacak? O yüzden mağlup olabilir diyorum. Çağlayan Nakış. Bak seni momlarım işte ben kardeş. Hadi güle güle kardeş. Böyle konuşmayacağım. Konuşanları momlarım. Burası Konuşan Türkiye kanalı. Böyle gevezelik yapanları çıkarır atarım. Bir daha da giremez. Gevezelik yapmayacaksın. Biz Demirspor maçı geldi diye ben canlı yayın yapmadım yani. Onu şey yapma yani. Ben dedim ki bundan sonra sürekli e, maçlardan sonra geçen hafta da yaptık. En az dört beş defa canlı yayın yaptık maç bitimlerinde. Ondan sonra şimdi bu hafta da Fenerbahçe'nin Trabzon maçı var. Maç bitimlerinde yorum yapacağız. Ha bunları yapınca adam diyor ki bak Demirspor maçı gelince hemen diyor canlı yayına bağlandı. Seni gönderirim bir daha da bamlarım, bir daha da hiç yazı yazamazsın. Öyle yaptığını kanala almam abi. Güle güle. Onun için arkadaşlar sizi seviyorum. Ee, yarın inşallah maçlardan sonra iyi etmişsiniz Ersin'cim. Tabii. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz inşallah. Allah'a emanet olun.